Gel.
Yıldırım Tunalı geldi.
Dosyası.
Burada. Sorgu odasında bekliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl oldu kolunuz?
Teşekkür ederim, iyi durumda.
Yıldırım Tunalı. Sebze meyve satan birine göre oldukça soğukkanlısınız Yıldırım Bey.
Öyleyimdir.
Komiserim, avukatı geldi.
Gelsin.
Yıldırım Bey,
Merhaba Cenk.
ifadeyi başlamadınız değil mi komiserim?
Hayır avukat bey, başlamadık. Siz çok dakiksiniz. Biz de Yıldırım Bey'le tanışıyorduk. Narin Hanım'la konuştuk. Hani arkadaşınız olan. Yeni tanışmışsınız.
Evet, doğrudur.
Narin Hanım'ın misafiri olarak katılmışsınız davete. Baskın esnasında da güvenlik görevlisinin silahıyla terörist alnının ortasından vurmuşsunuz.
O an can havliyle silahı aldım ve öyle oldu.
Elinize sağlık. Da mesleğiniz burada kabzımal olarak geçiyor. Elma satarak mı geliştirdiniz atıcılığınızı Yıldırım Bey?
Ben sadece çürük elmaları attım, iyilere bir şey olmasın diye.
Komiserim, müvekkilim teröristi vurmuş. Onlarca insanın canını kurtarmış. Ki ortada nefsi müdafaa var. Masum insanların canına kasteden biriyle karşı karşıya. Ne yapsaydı?
Eline sağlık dedik ya avukat bey.
O zaman şöyle yapalım. Müvekkilim yaşananları anlatsın, ifadesini alın, sonra müsaadenizi isteyelim.
Olur tabii. Savcılığa da aynen böyle deriz. Eline sağlık dedik, yolladık deriz. Ona savcılık karar verir avukat bey. Terörist de olsa birini vurduktan sonra öyle elinizi kolunuzu sallayarak çıkamazsınız.
Anlatayım o zaman. Hartman Vakfı'nın balosuna davetliydim. Bir süre sonra Thomas Hartman sahneye çıktı ve konuşmasını yaptı. Tam konuşma yaparken içeriye maskeli teröristler girdi.
Araçta da plaka yoktu.
Siz de oradan ayrıldınız ve doktora gittiniz.
Evet, aynen o şekilde oldu. Oradan eve geçtim ve sizin aramanızı bekledim.
Narin Hanım'la nerede tanıştınız?
Komiserim, bu özel bir soru. Yani konumuzla bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum.
Olur. Ben de Narin Hanım'a sorarım. Yazdınız mı ifadesiyle ilgili her şeyi?
Yazdık komiserim.
Getirin imzalasın. Yıldırım Bey'i nezarete götürün. Savcılığa sevk edin.
Tamam.
Komiserim, buraya kendimiz geldik. Yerimiz de belli. Gerçekten nezarete gerek var mı?
Var.
Ben çıkışınızı hızlandırayım.
Buyurun. Gidelim.